Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Respawn'la tanıtacağım. Ee, ben bunu çok az oynadım. Bir tane kendime tüfek aldım üç bin liraya. Sonra on tane görev yaptım, on gold kazandım. Bir de kaç level'ım? dört. Yani beş sayalım çünkü çok az kaldı. Ha bir de altıma şu şeyi aldım, şortu. Neyse, şimdi bu internetsiz robotlarla savaşıyoruz. Mission multiplayer'da gerçek adamlarla savaşıyoruz. Ben gerçek adamlarla savaşacağım. Ha, internete bağlanmadık. Bir dakika. Keşke önceden yapsaydım ya. Bağlanmış. Bağlandıysan ne girmiyor? Gireceksin, bana ne? Ya gir ya. La internet var. He, anladım. Video çektiğim için internetliğe girmiyor. Gir lütfen ya. Hadi. Neyse, internetsiz oynayalım. Ee, şey Respawnlabnes videosu beş tane beş kere filan gelebilir. Çünkü sıkıcı olacak ya. Ben internete bağlanıp şey internetli oynarım diye düşünmüştüm. Ama öyle olmadı. Neyse. Pompalı tek atıyor yakından. Onu çok seviyorum. Bomba. Hayır, öldüm. Arkacı peslik. Tabletten oynamak çok zor ya. Tablet acayip büyük bir şey. Hayır. Ben bir malım, evet. Tamam, şimdi gerçek oynayışımı yapacağım beyler. Gel buraya.
Geber. Geber. Tamam. Geber. Ya sıkmasana lan. Sıkıyorsun ya. Şimdi ben sana bir sıkacağım görürsün. Tak atarım lan sana. Gebersene bak şuraya. Allah Allah. Hey ben bir balı beni öldürün. Ben öldürürüm. Beni öldürün. Ben öldüm. Gebertim. Ağzına sıçtım onu. Eline verdim onu. Adım T N T. Hayır. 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 Birinci. Tipe bak ya, şuraya bak şuraya. Beşinci level oldum. Ya ben normalde o kadar kötü değildim ya. Sıfır kere ölüyordum. Şimdi dört kere öldüm. Ne kadar mal. Huh. Merhaba. Ne biçim bakıyor keltoş. Tövbe tövbe. El hareket çekti. Niye bu kadar bebeğim? Benim telefonumda şu silah var. altmış beş bin. Roll. Roll. Sonra bir de bunu alacaktım. O doksan bin liram vardı. yüz binde bu da. Neyse şu an biz bebeğiz. Bu boynunu kaşıyıp duruyor bu mal. Öyle işte. Ee, üç bölüm falan da olabilir. Çünkü sıkıcı. Ee, Respawnlabnes istiyorsanız yorumda yazabilirsiniz. İstemiyorsanız da yazın. İsterseniz on level falan, on bölüm falan çekebilirim. İstemezseniz üç bölüm falan. İki maç daha yapacağım. Ve sonra kapatacağım. Videoyu bitireceğim. E, Finance at the Freddy's de üç bölüm olacak. O kesin üç bölüm olacak. Aa, Boroç geldi. Al işte.
Ölmedi. Borocu bir de öldürürse sinir. Allah belanızı ver. Allah belanızı versin. Borocu bana verin. O borocu öldürdüm. Mayın çıktı bir tane içinden. Borocu o yüzden ben bu kadar öldürmeyi istiyorum. Şu an ben hep e, birkaç kere ölebilirim ama borocu öldürmek için yaparım. Ha, boroç. Yine öldürdüm. <gasps> beş gold çıktı. Tamam, ben de bunu istiyordum. seksen beşe bir silah var var ya. seksen beş golda. Adamı tekte öldürüyor yakından. Tek kötü olan şey iki şarjörlü. <laughs> Öldürdüm, ne çıktı? yüz elli lira. Ya gold çıksın ne olursun ya. Hı? Neredesin Boroç? Öldürdüm. <gasps> Ben öldürmedim. Lanet olsun. Ben öldürmeyince içinden bir bok çıkmıyor. Hadi şunu alalım. Bir tane daha mayın. Boroç. Ha roket. Yok, roket değil. Üf ya, çok kötü oynuyorum. İkinci bölümde o kadar kötü oynamayacağım. Çünkü şu an şey o borocu öldürmek için yaptım. on beş gold'um oldu. ondu. on beş oldu. Tamam. Şimdi kaç dakika olmuş? Bir maç daha yapıp bu bölüm şey bu bölümü bitiriyorum.
Evet. Şimdi bu bölümde yine Boroç var. Galiba. Bilmiyorum. Umarım vardır. Hep Boroç'u öldürelim, içinden altın çıksın da hep altın çıkmıyor ki. Keşke hep altın çıksa. Ara sıra da bomba çıksa ama genelde altın çıksa. Ne iyi olur. Geberir misin? Geber. Hop. Öldü salak. Geber. Öldü salak. Sıkma. Şu an gerçek oynayışımı yapıyorum. Çünkü öncekilerde Borocu öldürmek falan için yapmıştım. İlk başta da tabletten oynamak neyse çok zor ya. Çok büyük ya benim tablet. Samsung Galaxy neydi? Tab. Evet, Samsung Galaxy Tab. Tabletlerin en iyisi diye biliyorum. Tabi Samsung'ların tablet olarak. Dur ya, şu bizi ölmedi ya. Öl. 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 Kaç. Evet, on dakika olmuş, güzel. Geber. Sıktım bela. Seni de. Eline vereceğim. Ellerine bize vereceğim. Ellerinizi açın, ellerinize vereceğim. Çok komik. Sakın sıkma. Öldü salak emblesema. Dun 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 dun. Öleceğini düşünmüştüm. Neyse. Evet. Sen on altı kere öldürdüm, bir kere öldüm. Ben size dememiştim. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitiriyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı kardeş? Olmasın, neyse boş. Görüşürüz. Söyleyelim. Görüşürüz. Bir, bir dakika ya. Of dur. Tamam. En iyisi bye bye.